Ormanlarımız, yaşam alanlarımız ÇED gerekmediği için ilk başta yirmi beş hektarın altında taş ocağı izni alarak faaliyete geçen işletmeler sadece Antalya'da değil, yurdun birçok yerinde ormanları ve kırsal yaşam alanlarını tarım, hayvancılık, arıcılık ve en önemlisi insan sağlığını etkileyerek yaşanabilir çevreleri yaşanmaz hale getirmeye devam ediyor. Taş ocakları yapılmasın demiyoruz. Ama su kaynakları, meskun alanlar, endemik bitki türleri ve ormanlık alanlar, arıcılık, tarım ve hayvancılık yapılan alanlarda hiç durmaksızın devam etmektedir. Oysa uygun alanlar yerel yönetimlerin de onayıyla saptanabilir. En azından yirmi beş hektardan az olan alanlarda ÇED'den kurtarmak için izin alıp sonradan genişletme hilesinin önüne geçmek için her halükarda ÇED zorunlu olmalıdır.